Merhabalar arkadaşlar, ben Aktan. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Evet, uzun zamandır video çekmiyordum dediğim gibi. Bu arada aşağıda çekiliş var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir ay sonra, hemen hemen bir ay, ayın 14'ünde sanırım bilgisayar hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak. Bu videoda bir güzel bir like bekliyorum. Şimdi yapacağım şey şu. Şunu halledeyim de bir. Konuşma aşamasında olduğum için daha bir şey yapmıyorum ki çok kötüyüm bu aralar. Öyle söyleyeyim. İşte kötü silahlarla iyi oynama işin aslı. Kötü silah dediğimizde şey zannedilmesin. Hani daha çok ZP ile, Zula parasıyla alınan silahlar, ne bileyim oyunun verdiği silahla olsun. Öyle diyelim artık, ne diyelim. İyi oynamaya çalışacağız işin aslı. Çünkü uzun zamandır iyi oynayamıyorum, baksanıza. Ya şu an hiç sıfır ya, öyle söyleyeyim, bayağı bir kolsuzum. Hani aslında bu videonun açıklaması kolsuz nasıl olunur mu diye. Bak mesela gördün mü? 3 kişilerdi. Ben onların normalde önceden 3'ünü de alırdım. Tabi hepsi geçmişte. Öyle söyleyeyim. Bu aralar çok değişik yani ya. Oyunu ne bileyim oynayamıyorum. Neden? Çünkü daha önceden Warrock diye bir oyun var. Çoğu kişi hatırlamaz. Eski otlar hatırlar. Baba. Neyse, Warrock diye bir oyun var. Bundan kat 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 daha hızlı. Yani çok büyük bir akıcılığı var. Öyle söyleyeyim. Ben onu oynadığım için bayağı bir kolsuzum. Şu an bu bana yavaş geliyor. Ah. Yani aşırı derecede yavaş geliyor. Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Baksanıza 4'e 6 gidiyorum. Neyse, bunun serisi devam gelecek. Bu arada tekrardan söylüyorum, kanala abone olun. Evet. Bazen sessiz olabilirim çünkü uzun süredir, gerçekten uzun süredir, 2 yıl yani. 2 yıldır video çekmiyorum. 2 yıldan önce de baba 2 yıldan önce de seyrek seyrek çekiyordum. Yani bu kanalda değil de daha çok diğer kanalım vardı. Beni eskiler hatırlar belki. First Blood'dan tanırlar belki beni. Ya şu an var ya, M468 alasım var. Biraz daha iyi oynuyorum en azından. Silah daha iyi diyelim. Şöyle şuraya bir bombayı çak.
Şimdi buraya geçtiğime göre. Ah! İşte onu alıp hemen o tarafa dönecektim ama olmuyor. Ben başaracağım. Bu arada çok pratik yapacağım ki oynayabileyim. Warrock oynamayacağım daha. Mouse'um bozuk bu arada ya. Ben bir mouse almam lazım. Nasıl bilgisayar çekilişi yapıyorum onu bile <laughs> anlamıyorum. Ama böyle kısa video olacak herhalde. Ağzıma sıçtı birisi. Şöyle. 10 canla kaç kişi alabileceğim? Kaptan ATX'in DLive yayını başlamış. Adam beleşten beni vurdu ya. Şu Kaptan ATX'e şey mi yazsanız acaba ya? Desem abi hiçbirimizi desteklemiyorum. Bari benim kanalımı tanıt bilmem neyi desem. Yapar mı ya acaba? DLive'dan böyle bir para atsam. Öl lan. Baba boşuna sıkıyorum. Şu M468'de bir el denemek istiyorum. Allah aşkına. Ben bu kadar kötü oynayamam ya. Oynarım da bu kadar da değil ya. Baksanıza ya ben nasılım ya böyle. Yanıyorum ya. Bu arada Adana çok sıcak beyler, bilginiz olsun. Çekil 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 çekil. Şu KD'yi toparla. Ah! Öleceğim her halükarda belliydi ya. Bir saniye, son bir kere daha bununla oynayayım. Arkamda da vardı, orada da vardı. 4. Hemen şimdi bir taktik geliştirmem lazım. Ah! Neyse neyse neyse, öğreniyoruz. Öğreniyoruz. Oyunu öğreniyoruz. Sizinle birlikte öğreniyoruz. Bakalım. Geliyorum geliyorum. Bir saniye. Gel baba. Sen her türlü alacaktın beni. Hiç vurmuş muyum acaba ya? Önceden vurduğumuz da yazıyordu değil mi sanki ya? İndir lan onu. Beni öldürmek neymiş görsün. Bu arada bunu ne ara artı 4 yaptım? Artı 5 yapmışım. Şuraya bir bombayı çak. <sighs> En azından KD'yi böyle bir sıfırlasak iyi olur.
Ya senin derdin mi? Tövbe estağfurullah, bir şey diyeceğim olmayacak. Şu mouse yarın değiştireyim ya. Ama uzun bir kablolu lazım. Bayağı bir kolsuzum ya. Tamam, bunu bile yapamayan olabilir ama benim bundan çok daha kat şey olması lazım. Bu alacak bizi. Adam MTP ile oynuyor ki. Yani benim bu adama karşı yenilmem normal. Ve şunu fark ettim. Pay to win değil artık Zula. Şunu al hele bir. Şunu al hatta. Ah neyse. B2 yapak. Ah neyse. Zula artık pay to win değil. Ben öyle görüyorum. Çünkü bir saniye. Çünkü bütün silahlar hem Zula parasıyla hem de o şeyle, altınla da alabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Ama altınla değil de şeyle, Zula parasıyla alırsanız çok uğraşmanız gerekiyor ya. Yani kasmanız gerekiyor. Emek harcamanız gerekiyor. Senin ananı tövbe tövbe. Şimdi var ya, şu oyunun bir de GM'si olmak vardı ya. Baba bunlar nereden geliyor? Allah aşkına. Şimdi şunu şuraya bombayı çak. Şu bir. Tamam mı? Şu iki. Ben tek canla gideceğim yalnız. Tek. Böyle şey durumlarda kontrol edin. Arkanızı kontrol edin. Lan gelecek gelecek gelecek. Hissediyorum. Ah, 4 canı kalmış. Ben önceden kafa çalıştığım için hep kafaya vururdum. Şimdi burada çalışmaya çalışıyorum ama oyun çok yavaş. Şu neymiş? UMP 47. 45. Ne 47? Lan çekilin işte. 5 kişi böyle giderseniz adam alır. Ölmem normal. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma tekrardan abone olun. Çünkü oyun bitiyor 198'de kasacak yani, bilgisayar kasacak. Biliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.